Kolanın içine turşu suyu koyarsın ki? Vizyonsuz musun sen? Beni bir ter bastı. Aman tanrım. <laughs> Bugün niyet ettim 2024'te viral olan yiyecekleri denemeye ama ilk önce şu tipimi düzeltiyorum. Baktım, araştırdım. Bazılarını denedim, bazılarını hiç denemedim. Market market dolaşıp hangilerini bulabileceğiz, hangilerini bulamayacağız. Dubai çikolatası var. Çok mu uyumuşum, ne olmuş? Şişim. 2024 son videosu olacaktır. <laughs> Göz altlarımızı kendimize getiriyoruz. Bir tane kız var. Muhtemelen biliyorsunuzdur. 3 gün boyunca aynı şeyleri yediği video challenge'ları yapıyor. 3 gün boyunca noodle yemiş gibi videolar çekmişti. Bunun öncesinde de 2024'te viral olan ürünleri deniyordu. Ben de ondan biraz influence oldum diyebilirim. Şu Baileys allığını da açamadım. Aa, bu var ya bir yere akarsa mahvolurum. Bir erkek gücü. İnat ettim. Açacağım bunu. Açtım. Bunu ilk önce dudaklarına sürüyorum. Sonra yanaklarıma. Çok güzel parlaklık veriyor. Hazırız. Gidelim. Varan bir ilk deneyecek olan ürünlerimizi aldık. Hiç denememiştim bunları. Şimdi sıra ikinci ürünümü almaya gidiyorum. Bu bir mide yanma garantili challenge videosu. Yani bir sürü şey aldım ve karışık karışık şeyler aldım. Yaprak sarmasından, jalapeno turşusuna, sushisinden, sushi roluna. Yani aklınıza gelebilecek 2024 yılında en viral ürünleri aldım diyebilirim. Biraz samimi olsun diye mutfağa oturdum. Şu arkadan da beni görürsünüz. Çok da açım bu arada. Hangisinden başlayacağımı bilmiyorum. Aslında şu Bulldog'un noodle'ını çok merak ediyorum. Pembe olanı vardı. Onu bulamadım. Habanero ve lime'lı. Habanero ne bilmiyorum ama hot chicken flavor ramen diye geçiyor. Jalapeno turşusundan başlayacağım ilk çünkü acıyı çok severim. Bunda sushi'ye geçeceğim. Bunu turşucudan aldım bu arada. Yes. Bak ağzım falan sulanır yani. <gasps> Döktüm. Bakalım kütür kütür ses gelecek mi? Yağlı. Deniyorum. <laughs> Sabaha kadar yiyebilirim. Hiç sorun değil benim için. Ama aşırı lezzetli. Çok güzel. İnanılmaz güzel. Çok yiyebilirim ama deneyeceğim bir sürü şey olduğu için arka plana atıyorum şimdi. Burcu yaprak sarmasını hiçbir yerde bulamadım. Ne yaptınız, ne ettiniz, mahvetmişsiniz. Hiçbir yerde yok. Ya A101 çalışanları direkt gelince yiyor ya da gelir gelmez hemen stoklarını bitiriyorsunuz. O yüzden bulamadım. Burcu yaprak sarmasını daha önce böyle konserve olanından denedim ama o asıl yayvan şeklinde olanı denemedim. Markette bulduğum kadarıyla Yurdun ve Tada'nın yaprak sarmalarını aldım. İlk bundan başlayayım. Bunu denemedim çünkü. Umarım tadı güzeldir. Yurdu bilmiyorum bu arada. Ya tatlı kokuyor. İnşallah içerisinde üzüm yoktur. Çünkü ben üzüm sevmem. Yaprak sarması üzüm sevmem. Zeytinyağlı ve ekşili olacak benim için.
Benim damak zevkime uygun bir şey değil bu. Olmamış. Yapmayın bunu. Sanki ben çok bilir kişiyim ya. <laughs> Tadayı deneyeceğim. Kutusu bu şekilde. Bu Tada'nınki 190 grammış. Yurdunki 355 gram. 5 tane var içerisinde. Bu biraz daha sert, tok. Yurt biraz daha yumuşaktı, tutulmuyordu. Bu biraz daha tutulabilesi. Tarihi mi geçmiş bunun? Bir tadı yok, bir tuzsuz. Çok hoşuma gitmedi bu. Bu da olmamış. Burcu'nun o teneke olanı inanılmaz güzel. Neyse biraz güzel bir şeyler yiyeyim. Ben sushi severim. Bu markanın sushisini yememiştim. Ben Philadelphia aldım. 2024'te en çok viral olan ürünlerden bir tanesi Kore yemeği, Çin yemeği. Herkes inanılmaz derecede böyle şeyler yemeye. Keşfetim her yerde bunlarla doluydu. İçerisinden çubuğu çıkıyor. Wasabi sosu çıkıyor. Soya sosu çıkıyor. Bir de zencefil turşusu çıkıyor ama ben zencefil turşusunu çok seven bir insan değilim. İçinde toplamda 8 parça var. Biraz buzlu mu? Evet, bunu ısıtıyor muyuz? Aa, niye böyle? Çok soğuk bu. Bunu bekleteceğim biraz. Bir tane daha jalapeno turşusu yiyebilir miyim? Çok güzel çünkü. Bayılırım. Aşırı iyi. Midem <coughs> kesinlikle yanacak. <coughs> Bu biraz çözülene kadar buldak ramen deneyeceğim. Noodle'ın suyu kaynayana kadar Dua Lipa ablamızın bu sene içtiği turşulu kolayı yapacağız. Tadından çok emin değilim ama deneyeceğim yine de. Çok da koymayacağım kendime. Çünkü ziyan olsun istemem. Bence bu kadar yeterli. Sonrasında turşu suyundan koyuyor. Şöyle birazcık turşu suyundan da koyduk. Sonra bir de üstüne jalapeno koyuyor. Hiç böyle turşu suyu yetmezmiş gibi. Bir de jalapeno koyuyor. Hadi bakalım. Şuna geçeceğini zannetmiyorum ama niye bu kadar övdünüz ve niye bu kadar bunu ballandırdınız? Hiçbir fikrim yok. Tadı çok kötü bu arada. Ya sen niye kolanın içine turşu suyu koyarsın ki? Vizyonsuz musun sen? Bu ne be? Yani amaçsız bir şey bu. Ne tadı var ne tuzu var. Acaba ayılmak için falan mı yaptım bunu? Bir daha deneyeceğim son kez. Bu benim aşırı derecede midemi bulandıran bir şey. Hiç bana göre bir şey değil. Lavaboya atıyoruz. Kendimi bunu denememiş gibi düşünüyorum. Tatmamışım gibi varsayıyorum. Bunun zeytinyağlı dondurma versiyonu var.
Artık bünyeme güzel bir şeyin girmesini istiyorum. Bu kadar kötü şeyleri nasıl viral yapabiliyorsunuz bilmiyorum gerçekten. Özellikle Dua ablam. Dua. <laughs> Dua ablam. Bir Philadelphia rolumuz kaldı. Onun çözülmesini bekliyorum. Neden öyle bir şey oldu anlamadım. Sanırım yanlış aldım. Bir de şu zeytinyağlı tuzlu dondurmayı denemek istiyorum. Bak tuzlu karamelli dondurmayı çok okeyim. Ama tuzlu zeytinyağlı dondurma beni bir tık düşündürüyor. Bu ramenin içinden de sosu çıkıyor. Şöyle baharatları var sanırım. Bir de bu. Bunların hepsini karıştıracağım birazdan. Yeni seri yapacağım. Özge Mutfak'ta denediğim şeyleri, yaptığım şeyleri falan çekeceğim. Makyaj da yaparız. 2025'te birazcık çeşitlendireceğim vloglarımı. Haberiniz olsun. Bence oldu bu. Yeterince şiştiğini düşünüyorum. Sulu olsun biraz. Biraz o suyundan koyalım. Aa, garip bir şey var. İlk defa gördüm böyle. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun. Ay bir şey değil mi? Aşırı acı. Mahvolacağız. Rengine. <gasps> Evet şöyle görünüyor. Of, çok sıcak ve çok acı. Bir şey değil mi? Tadı güzel ama bir tık acı. Yani bir tık değil, bayağı bir acı bu arada. Eğer acı sevmiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle denemeyin ama oh, bayağı acı bu arada. Ay. Şu an var ya dudaklarım falan inanılmaz yanıyor. Ha ha ha, inanılmaz. Ama yiyeceğim. Of. Fena bir şey bu. Ama jalapeno'dan daha da acı. Çok acı ama çok lezzetli. Yanıyorum. Çok fena yanıyorum. Böyle bir şey yok. Aman tanrım. <laughs> Bu yeni viral şeyler denemek bana göre değil galiba. <laughs> Şu an dudaklarım her yerim yanıyor ama yemek de istiyorum. Kendime gelemeyeceğim galiba. Bir şey deme, inanılmaz kötü. Yani burnum falan inanılmaz akıyor. Dudaklarım çok yanıyor. Beni bir ter bastı. Acı eşiği çok yüksek olan bir insan bu inanılmaz kötü. Bir soda içeceğim gerçekten. Çok kötüyüm çünkü. Çok kötüyüm. Ben bir kendime gelip öyle devam edeceğim. Bir şey diyeyim mi? Daha yeni kendime geldim. Aradan yarım saat geçti. Ben böyle bir şey görmedim. Böyle bir acılık yok. Neyse ki artık tatlı kısma geçiyorum. Beyoğlu'nun Dubai çikolatası var. Ben bunu açtım ama açmamış gibi yapabilir miyiz? <laughs> Yanında şu Chupa Chups.
Çilekli olandan aldım. 3 çeşidi vardı. Lime, çilek ve karpuz. Ben çilekli olanı aldım. Çünkü çileklisi çok fazla gidiyormuş. Bu ceviz ağacından ben hiç yemedim. Bir Ülker'inkisini yemiştim. Hoşuma gitmemişti. Bunu sevdim. Bir daha deneyeceğim. Neden denemeyeyim? Çünkü şöyle tatlı bir şeye ihtiyacım var. Sesi öyle çok çıkmıyor ama yine de sizin için kırayım. Bu bana biraz fazla gelir ama ben şöyle küçük bir parça alacağım. Çünkü çok tatlı seven bir insan değilim. İçi böyle güzel, akışkan değil ama içi dolu dolu. Çikolatası da yoğun. Antep fıstığını çok severim ve çok lezzetli bu. Bu şu an beni kendime getirdi. Şimdi şundan deneyeceğim. Çilekli Sprite gibi. Güzel. Sevdim. Sizi çocukluğunuza götüren bir tadı var bunun. Şu ana kadar denediklerim. Jalapeno turşusunu 10 üzerinden 10 veriyorum. Hem kütürlüğü, hem tadı, hem lezzeti, yağı, dokusu inanılmaz güzeldi. 10 üzerinden 10. Yaprak sarmaların ikisi de çok kötüydü. İkisine de 10 üzerinden 3 ya da 4 veririm. Ramen tadı çok güzeldi ama inanılmaz acı. Daha 10 üzerinden 7, 7,5 verebilirim. Acıyı çok sevmeme rağmen beni mahvetti. Dubai çikolatası, Beyoğlu'nun Dubai çikolatası 10 üzerinden Ülker'le kıyasladığım varsayarsak eğer 10 üzerinden 8 veriyorum. Sparkling Water'a da, yani Chupa Chups'lara da 10 üzerinden 8, 8,5 veriyorum. Videomu da burada sonlandırıyorum. 2025 yılında biraz daha böyle farklı vloglara yönelmek istiyorum. Çeşitlilik kalmak istiyorum. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olabilirsiniz. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. 2024 bitiyor. 2025'i sizi sağlık, mutluluk ve aşk dolu günler beklesin diliyorum. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.